Yapacağını abi sana öğretecek şimdi, bekle.
Evet arkadaşlar, Kapadokya'da Fatma.
Şimdi baş parmaklarını aşağı doğru dik bir şekilde bastır şu şekilde. Diğer parmaklarını değmesin.
Hadi bakalım.
Bastırabilirsin abicim aşağı doğru.
Aa, oluyor.
Biraz daha kuvvetli bastırman gerekiyor.
Aferin kız. Oraya bakman lazım ama.
Şimdi ellerini kenardan birleştir şu şekilde. Nasıl, güzel mi?
<laughs> Sıkıştır, sıkıştır. Kapadokya'da Fatma çömlek yapıyor. Kardeşim, sen ne zamandır çalışıyorsun burada?
Ben 4 yıldır yapıyorum abi bu işi.
Anne.
Sen ustasın o zaman bu işte.
Evet.
Heyecan varmasın da şundan alsan bana.
Tamam bak.
Ben mesela Fatma'dan sonra yapmak istesem ne kadar ücret ödeyeceğim?
Markete geleceğim.
Yoğunluk durumuna göre yardımcı olmaya çalışayım. Normalde rezervasyon üzerine çalışıyoruz. Her gelen gruptan bir kişi alıyorum ama çocukların gönlü olmasın, kalmasın diye ikisini de almaya çalıştım.
Öyle mi? Eyvallah.
Ama dediğim gibi yoğunluk yoksa sana da yardımcı olurum abi.
Anne ay.
Tamam, sağ olasın.
İzlemek istemiyor musun?
Şimdi şu şekilde en alt kısımdan bastırman gerekiyor biraz.
İki parmağınla kesecek mi orayı?
Şu şekilde bastırabilirsin. Yok, kesmeyeceğiz.
Anne isteyeceğim bunu ya.
Ayaklı kısmını yapacağız.
Hmm.
Ha, izleyeceğim.
Limonlu sodamız kalmamış ya. Ben de sade soda getirdim.
Canın sağ olsun kral, olur.
Ya ben limonlu soda istiyorum.
Ya ama kalmamış.
Ama yokmuş. Bundan içeriz beraber, olur mu?
Elma çayı getireyim soğuk.
Tamam, ben sana bulurum o zaman dışarıdan. Dışarıdan bulalım, abilerde kalmamış.
Ya.
Bak açtım ben sana. Ne istiyorsun?
Kardeşim eyvallah, sağ ol.
Aa, makarna yapıyor kız. Gerçek makarna koymuş hem de rengarenk.
Kaldırabilirsin şu şekilde. İstersen sana elma çayı getirebiliriz.
Nerede?
Bravo.
Göbüşte bebek mi?
Oldu mu?
Ay şimdi
Hoşuna gitti mi?
Yaptın mı kız? Ne çabuk yaptın ya. <laughs> Kalemlik mi abisi?
Evet.
Ha,
Aa, eve gidince onu da boyasın.
Boyayabilir istersen akrilik veyahut da guaj boyayla.
Ha, vay canına.
çok güzel oldu.
İstersen ismini de yazabilirsin onun üstüne biraz kuruduktan sonra.
Tanıt bakalım nasıl güzel olmuş bu ya.
Ben Prenses Topya istiyorum.
Ben alayım istersen abicim onu.
Oyuncağını mı istiyorsun?
Ellerini yıkayacağın yeri göstereyim.
Yoksa